Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. İsrailli hahamdan nefret dolu yorum. Skandal deprem açıklaması. İsrail'in önde gelen Yahudi dini önderlerinden Haham Şmuel Eliyahu, Türkiye ve Suriye'de meydana gelen deprem felaketi için nefret dolu bir dil kullanarak ilahi adalet yorumunu yaptı. İsrail'in çevrim içi gazetesi The Times of Israel'in aktardığına göre, Haham Eliyahu, ünlü dini haber portalı olan Katan için yazdığı "Türkiye ve Suriye'deki depremlere nasıl yaklaşılmalı?" başlıklı makalesinde, iki ülkeden en az 28 bin kişinin hayatını kaybettiği deprem felaketi için skandal ifadelere imza attı. İsrail'in aşırı sağcı ve ırkçı Otzma Yehudit, Yahudi Gücü Partisi'nden Kudüs ve Vaat Edilmiş Topraklar Bakanı Amihai Eliyahu'nun babası olan Eliyahu, topraklarımızı birkaç kez işgal edip bizi denize atmak isteyen çevremizdeki tüm ulusları Allah yargılıyor yorumunda bulundu. Yazısında Tevrat'ın Mısır'dan çıkış bölümüne atıf yapan Eliyahu, depremlerde hayatını kaybeden Türk ve Suriyelileri, Hazreti Musa öncülüğündeki İsrailoğullarını kovalarken Kızıldeniz'de boğularak ölen Mısır'ın Firavun ordusuna benzetti. Eliyahu, deprem felaketi için ilahi adalet benzetmesinde bulunarak şunları kaydetti: İsrailoğulları, Mısırlıları tanıdıkları için, bu boğulanların kendilerinden bazılarını öldürmek ve geri kalanını köleleştirmeye devam etmek istediklerini anladıkları için, boğulmaları üzerine sevinerek şarkılar söylediler. Şarkılar söylediler çünkü burada Mısırlıları cezalandırmayı amaçlayan ilahi bir adalet olduğunu anladılar. Türkiye ve Suriye'ye yönelik düşmanca ve nefret dolu ifadeler sarf eden ünlü İsrailli haham şöyle devam etti: Bu, Yahudi sakinlerini yüzlerce yıldır Şam'da ve diğer şehirlerinde kan iftiralarıyla taciz eden Suriye ile ilgilidir. Suriye, öldürmek ve yok etmek için İsrail'i 3 kez işgal etti. Bizi her arenada karalayan Türkiye ile hangi hesapların çözülmesi gerektiğini bilmiyoruz. Ama Tanrı bize tüm düşmanlarımızı yargılayacağını açıkladığına ve söylediğine göre, bunu anlamak için etrafımızda olup bitenlere bakmamız yeter. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.